Bir kadın, tamam.
İzin verin, tamam devam edersiniz siz.
Bir, bir kadın şiddeti var orada.
İzin verin ama. Oho,
Bunu kabul edelim.
Siz, e, cevap hakkı vereceğim size.
izin verin ama lütfen.
Çünkü size bu konuda şey geldi.
Yani Elif Çakır'ın aracılık ettiği röportajda yalancı gelin Zehra ne demişti?
Buyurun.
yetmiş ila yüz arasında başında bandana bulunan üzeri çıplak erkekler kadıncağızı dövdüğünü, e, üzerine çok özür dilerim idrarını boşalttığını, bebeğini de takma iddia etmişlerdi. Görüntüler çıkma hiçbir şey olmadan anlaşılmıştı ama bu neye hizmet etti? Bu neye hizmet etti? Elif Çakır ve yalancı gelin Zehra üzerinden toplumun ortasına bomba koydu. Şu an benim görüşüm şudur. Öğretmenler değil, halkı hüküm ve düşmanlığı yargılanacak olan Elif Çakır ve yalancı gelin Zehra'dır. İkisi yargılanmalıdır.
Neden?
Çünkü bu toplumu siz dini değerler etrafında karşı karşıya getirdiniz.
Neden?
Bu toplumu
Peki.
Dini değerler karşısından değil bakın.
bölmek istediniz. Bu toplumun dindar insanlarını siz dinsiz diye ilan ettiğiniz Gezi Parkı göstericileri üzerine salmak istediniz. Dolmabahçe'de kırdırtmak istediniz. Şimdi ispatlayın, yetmiş tane e, bandanalı üzeri çıplak insan nerede?
Peki. İsmail Saymaz.
Nerede?
Bir Elif Çakır'a verelim.
Söyler misiniz?
Söyleyeyim.
Nerede bunlar?
Söyleyeyim.
Bu provokasyondan ötürü halkın
Bana burada etik
Ama
önünde özür dilemeyi düşünüyor musunuz?
dersi, e, ben şöyle söyleyeyim.
Özür dileyecek misiniz?
Hayır, dilemeyeceğim. Neden dileyeyim?
Doğru mu bu?
bir tane bir İsmail Saymaz cevap hakkını kullansın, buyurun.
Senin Ali İsmail Korkmaz haberin ne kadar doğruysa benim yaptığım
O kadın,
Konumuzdan sapmayalım.
haber de bu kadar doğrudur.
yalancı gelin Zehra bu ülkede provokasyon yaratmıştır.
Ben dini değerler üzerinden
Siz de bu provokasyonun suç ortağısınız.
Peki.
kavga etmeyi mi dinleyin beni? Ben sizi dinledim biraz önce.
Ya, e, cevap hakkını kullansın Elif Çakır.
Yargılanmanız gerekiyor dediğiniz halde dinledim ve saygılıca dinledim.
Niye yargılanmak ne var ki? Öğrenciler tutuklanıyor. Siz niye yargılanamıyorsunuz? Tutuklanmayın.
Korkmuyorum yargılan.
Tutuksuz yargılanın.
elliye yakın bana açılmış dava var. Ben yargılanmaktan korkan birisi değilim.
E tamam, niye? Tamam.
Korkmayın, merak etmeyin.
Şimdi bir dakika. E, şöyle yapalım mı?
Ama biraz önce Şirin'in söylemiş olduğu neden insani meselelerde biz bir araya gelemiyoruz?
E, şey
Evet, bizim böyle bir sorunumuz var.
Ama o yalan. Elif Hanım, o yalan.
Yalan değil. Nereden biliyorsunuz?
İspatlayamadınız. Hala ispatlayamadınız.
Neden? Neden? Bakın siz bana gazetecilik etik dersi İsmail Bey dinler misiniz?
O kadının hala ispatlayamadınız varlığını. O kadının dayak yediğini ispatlayamadınız.
bir daha böyle konuşamayız ama.
Ama bu çok saygısızca bir yaklaşım.
İsmail Saymaz.
Niye saygısızca?
Beni dinleyeceksiniz o zaman.
İsmail Saymaz bir dakika bir dakika. Bir müsaade edin, müsaade edin.
Dinleyeceksiniz beni.
Sakin olun, dinliyorum zaten.
E, bir İsmail Saymaz bir dinleyin cevabını.
Tabii tabii dinliyorum.
E, Fikri Sağlar da çünkü e, Elif Çakır'a e, e, bir takım suçlamalar yöneltti. Siz cevap hakkınızı kullanın ve oradan Nevzat Çiçek bekliyor.
E, ben de ben de
Devam edin. Buyurun kullanın.
Ben
kullanabilir miyim?
Lütfen bir saniye. Buyurun.
Ben
Hayır bir saniye. Bir soru sordunuz. Bırakın cevabını versin Elif Çakır da.
bunun için mi çağırdınız beni yani? Yok
Hayır siz size bu.
Yani haber
yani böyle bir şey olamaz.
Hayır siz cevap hakkınızı
yapacaksınız ve siz eleştirmeyecek miyiz?
Yok, eleştirebilirsiniz.
Eleştirdik.
Elif Hanım siz cevap
Buyurun cevap hakkınızı kullanın.
Ama sizin, ben öncelikli olarak şunu söylemek istiyorum.
hakkınızı kullanmak istiyorsanız diye veriyorum.
Sizin bir kere baştan inanmamaya kendinizi şartlamışsınız. Böyle bir sorun var.
Hanımefendi haber yapıyorsunuz.
Ben ne yaparsam,
Ama bir şey
İspatınız nerede?
e, bir
söyleyeceğim, böyle bir yere varamayız.
Özür dilerim.
saniye ama ben konuşacağım.
Bırakın lütfen.
Özür dilerim. Tabii.
Buyurun.
Evet, gezi olayları Türkiye açısından olağanüstü bir süreçten geçti, bu bir. Yani ben detay detay anlatmayacağım. Ben orada genç bir anneyi dinledim ve haberimin, yani yazdığım yazının arkasındayım. O olayı dindar bir kadın ya da inanmayan bir kadın üzerinden yazmadım. Ee, hiç bir inancı olmayan birisinin de böyle bir olayına şahade, hani şahitlik etseydim, dinlemiş olsaydım aynı şekilde onu da yazardım ve onun da arkasında dururdum. Bir kadın meselesi olarak baktım ve benim için e, evrensel hukuk beyannamesinde bir kadının beyanı esassa benim için aksi ispatlanmadığı sürece e, Zehra'nın başına gelenlerde Zehra'nın beyanı benim için esastır.
İspatlandı, görüntüsü var.
yetmiş, e, o görüntüleri nereden biliyorsunuz? Görüntülerin gerçek olduğunu. Ben de size bunu sorarım.
O görüntülerde görünüyor. İnanmıyor musunuz görüntülere?
İnanmıyorum, inanmıyorum, inanmıyorum.
Hayır. yetmiş tane üzeri çıplak insan bu kadını dövdüler.
İnanmıyorum çünkü Türkiye
Peki.
Öyle mi?
on yedi ve yirmi beş Aralık gibi bir olayda ya Ergenekon Balyoz davasında nasıl sahte deliller ortaya konulduğu ve bu ülkede kimlerin hayatının karartıldığı ortadayken Bana çıkıp bir tane uydurma ya da ne olduğu belli olmayan bir görüntü üzerinden bana bunun hesabını soramazsınız. Bu bir. Eğer Zehra'nın yalan söylediği ispatlanırsa bir doktor çıkar.
Şirin, Şirin Hanım.
Ben bunu defa kaç kere söyleyeceğim. Ya burada sizin etik gazetecilik dediğiniz yapmanız gereken, herkesin yapması gereken şu vardı.
Peki.
Türkiye'nin, yani İstanbul'un en işlek caddesinde bu kadar mobese nasıl bozuk olabiliyor? Bunun hesabını sordunuz mu? Bunun peşine düştünüz mü? Düşmediniz. Peki o dönemde mobese hizmetlerini kim veriyordu? Aslında bizim sormamız gereken bu. Bırakın yetmiş seksen kişiyi.
Siz özür dilemeyi düşünüyor musunuz?
Niye dileyim ben özür?
E, kabahatlisiniz, suçlusunuz.
Bir. Neden özür dileyeceğim?
Yalan aracılık ettiniz, provokasyon yaptınız.
Hayır. Ben provokasyon falan yapmadım.
Peki.
Provokasyon yaptınız.
Peki.
Yapmadım.
Peki.
Yani önyargıyla yaklaşıyorsunuz ve ben
Peki şimdi.
Yo, topluma karşı özür borçlusunuz.
bu şekilde bu mevzudan dolayı ben bu bundan dolayı özür borçlu değilim.
Topluma karşı özür borçlusunuz.
Siz bana özür bir borçlusunuz.
Hayır.
Peki.
Bir kadının hakkını savundum ve siz
Peki.
Şirin Hanım.
kalkıyorsunuz bir erkek olarak şiddet uyguluyorsunuz.
Lobna Allame aynı günlerde Taksim İlk Yardım Hastanesi'nde sadece başı açık olduğu için gitmediniz oraya. Lobna Allame beyin kanaması geçirdi. Konuşamıyor bugün. Gittiniz mi hiç? Lobna Allame'nin başı örtülü değil mi de mi gitmediniz siz? Öyle mi? Fark eder miydi?
Acıları mı yarıştırıyoruz?
Fark eder miydi? Niye gitmediniz?
Peki sen Zehra Develioğlu'na gitmek istedin mi?
Niye gitmediniz hiç?
Peki.
Sen gitmek istedin mi?
Peki. Peki. Peki.
Sen Zehra Develioğlu'nu dinlemek istedin mi?
Aradım, aradım. Evet ben aradım.
Nasıl aradın?
İşte ben aradım. Siz aramadınız Lobna Allame'yi. Ben Zehra'yı aradım.
Nasıl aradın?
Bilmiyorsunuz işte. Bilseydiniz bunu söylemezdiniz. Siz özür borçlusunuz, yargılanmak zorundasınız.
Ya inanmıyorum. Bak özür falan borçlu değilim.
Peki. Şimdi.